Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Halka arz gündem nokta com adresimizden Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. GÜNDOĞDU Gıda halka arz sonuçları biliyorsunuz ki belli oldu. on yedi ve on sekiz lot paylaşım yaptırı yapıldı. beş yüz doksan beş ve altı yüz otuz T L. Birazcık e, tabii ki az bir miktar e, diyebiliriz. Ama hisse, yani bu hisseyle alakalı çok fazla sosyal medyada bazı videolar da dolandı arkadaşlar, biliyorsunuzdur. E, gerçekten o videolar tersine mi dönecek? Hepsine gidip yorum da yazacağım eğer öyle bir şey olursa. E, süt almak için halka arz ediyorlar bilmem ne, birçok şey söylediler. Tamamı eşit dağıtım olan, on milyon lotçuğu olan, azıcık lotu olan bir halka arz. Yani ben tavan serisinin devam edeceğini düşündüğüm bir halka arz. E, umarım yanılmam. Yanılmam ki e, bütün herkes, bütün insanlar bu halka arza girecek para kazanma derdiyle giren insanlarız sonuçta. E, zarar etmeyiz. Sonuçta biz bu halka arzlara uğraşıyoruz günlerce. Bilgi aktarıyoruz. Zarar etmeden bir şeyler kazanmaya çalışıyoruz. Bu halka arzda tamamen eşit ve on milyon lotu olan bir halka arz. Keşke on milyon lotu alabilecek bir paramız olsa da keşke tahtayı ele geçirsek. Ama bunu yapacak olan insanlar da yok değildir. Vardır. Ee, bunun gibi vardır. Bunun gibi halka arz olup e, birçok e, yani hissede küçük tahtaları olan hisselerde nerelere gittiğini gördük. İnşallah bu da öyle olur. İnşallah bizlere ve sizlere güzel paralar kazandırır. Biz her zaman size aldık sattık diyeceğiz zaten. Ekledik diyeceğiz. Ee, bu halka arzda birkaç planlarımız var. İnşallah tutarsa güzel paralarla bu halka arzdan e, yolumuza devam ederiz. Şimdi halka arza gelecek olursak e, içerisinde kurumsalın olmadığı, bakın GÜNDOĞDU Gıda tamamen eşit dağıtım on milyon T L. E, tüm banka ve aracı kurumlardan katılınabildi. Yani tavan listesini hazırladık ama çok önemli mi bana sorarsanız önemli değil arkadaşlar. İsterse on tavan yapsın, isterse ikinci tavanda bozsun. Ben hiç önemsemiyorum arkadaşlar. Niye derseniz bakın size de mantıklı gelir. altı yüz lira para dağıt vermişiz. altı yüz liranız sıfırlansa bile yani bir önceki halka arzdan zaten kazandık değil mi? Yani hangisinden? Bahadır Kimya'dan. Bir nasıl kazandık. Yani şöyle bir halka arz geldiğinde hani GÜNDOĞDU Gıda ismi önemli değil. on milyon lotu var. Halka arza girmiş, halka açılmış bir şirket. Ee, hedefleri vardır. Şirketin finansal tablolarını e, işte üç aylık altı aylık bilançolarını inceleriz, karar veririz.
İlk önce amacımız para kazanmak olsun. Buradan halka arzdan bakalım ne kadar para kazanabileceğiz, ona bakacağız. Ekleyebileceğimiz zamanlar gelecek. Belki de tavan listesi tavan tavan giderse tavandaki kapanış lot miktarlarına bakacağız. Ona göre eklemeler belki yaparız. Belki ekleme yapmaya izin vermeden bozacak. O anda belki alıp da bir şeyler yapıp kar edebiliriz. Arkadaşlar takipte kalın. Bunların hepsini yapabiliriz. Ha risk mi? Risk. O ayrı. Herkesin riski kendine. Yani bu e, borsada risk önemlidir. Hayatta da risk önemlidir. Hayatınızda şöyle geriye baktığınız zaman keşke şu şunu da şöyle şöyle yapsaydım, risk alsaydım dediğiniz zamanlar yok mu? Var. Hepinizin vardır. Borsada para kazanmak için de bazen risk almak gerekir. Ama hangi hissede, hangi zamanda, hangi e, yerde alacağınızı bilemezsiniz. Zamanı gelince o riski alırsınız. E, ya batarsınız ya çıkarsınız açıkçası. Ama yani batmazsınız da, yani borsada kaybedilen borsada kazanılır. Ha, batmazsınız inşallah da hiçbiriniz batmayın. Küçük bir meblağla zararla belki çıkarsınız. Ama o riski bazı hisselerde güzel riskler alınıyor ve güzel kar ettiriliyor. O yüzden bizi takip edin arkadaşlar. Biz zaten aldığımız risklerde size söylüyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bakın biz buna girdik. Zarar da etmek var, kar da etmek var. Biz bizi kar etmek amacıyla girdik. Bu kadar para bağladık. Ha bakın böyle yaptığımız on tane hisse varsa bunlardan belki iki tanesinde, üç tanesinde yanılmışızdır. Ama altı yedi tanesinde biz güzel meblağlar kazandık. Kazanmadık değil. Eklediğimiz zamanları da söyledik. Bu halka arzda o yüzden ben çok önemsiyorum. Sürekli takibinde olacağım. Sizlere de sürekli olarak bununla alakalı birçok video çekeceğim. Video çekeceğiz ve yayınlayacağız. Tavan gider mi, gitmez mi, bozduğunda ne yapacağız, ne edeceğiz? Ee, halka arz zaten az verdi. Yani ilk gün altmış lira, yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lirayı ta yedinci tavanlarda görecek. O yüzden bunu atın bir kenara, dursun şimdilik. İlk tavandan e, satarsınız, satmazsınız ayrı. Hani taban olur belki de ilk tavan, taban ilk günden. O ayrı bir konu. E, belki fırsat olabilir. Belki ikinci günde eksi olabilir. Her şeye burada kontrol ederek gideceğiz arkadaşlar. O yüzden canlı yayınlarda özellikle program kullanmıyorsanız, yani siz Matrix'i kullanmayan birçok insan var. Biz kullanıyoruz. Biz sizlere de anlatıyoruz. Canlı yayınlarda bakıyoruz, ona göre karar veriyoruz. O yüzden gelin beraber karar verelim. Beraber inceleyelim arkadaşlar. Tavan listesini koydum zaten. İnşallah güzel bir halka arz olur. İnşallah bizlere güzel paralar ve sizlere güzel paralar kazandıracak bir halka arzın başlangıcı olmasını diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Tekrardan görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.